Dokuzuncu sorumuz, park halinde araca çarpan sürücünün aşağıdakilerden hangisi yapması yanlıştır? Değerli arkadaşlar, kaza esnasında yapılacak sürücünün üzerindeki yükümlülükler vardır. Park halindeki bir araca çarpan sürücü kesinlikle trafik görevlisine haber vermeli. Çok acil bir işi varsa kendiyle alakalı irtibat numaralarını mutlaka hasar verdiği araç üzerine iliştirmeli. Bu bilgi doğrultusunda doğru cevabı birlikte bulalım. Park halindeki araca çarpan sürücünün aşağıdakilerden hangisi yapması yanlıştır? Trafik görevlisine haber vermesi, bu doğru bir davranış. Zarar verdiği aracın sahibini bulması, bu da yapması gereken bir davranış. C. Zarar fazla değilse olay yerinden uzaklaşması, bu kesinlikle yanlış bir uygulama. Yani doğru cevabımız C. Yalnız bu arada D şıkkını da okuyalım. Aracın sahibini bulamaz ise yazılı bilgi bırakması, bu da bir doğru davranış. 9. sorumuzun doğru cevabı C.